Bu dersimizde en büyük sayıyı bulan programı yazacağız. 3 tane klavyeden değer gireceğiz değişkenlerimize ve bunların arasından en büyük olan sayıyı bulmayı deneyeceğiz. Öncelikle yine kütüphanemizi ekleyelim ve main fonksiyonumuzu oluşturalım. Ve bunun arasına değişken tanımlayarak başlayalım. 3 tane sayı için A, B, C isminde 3 değişken, en büyük içinde en büyük isminde bir değişken tanımladım. Şimdi değişkenlerimi tanımladıktan sonra klavyeden değer girilmesini isteyeceğim. Printf birinci sayıyı giriniz. Bunun başına ters slash n koyalım ki bir alt satıra geçsin. Ardından scanf ile değeri girmesini sağlayacağız. %d ve buraya da A diyelim. Bunu kopyalayalım. İkinci ve üçüncü sayılar için de aynısını uygulayalım. İkinci sayıyı giriniz, üçüncü sayıyı giriniz. İkinci sayıya girilen değer B değişkenine aktarılacak. Üçüncü sayıya girilen C'ye. Şimdi değerlerimizi aldıktan sonra basit bir if kullanımıyla en büyüğü bulmayı deneyeceğiz. A büyükse B'den en büyük eşittir A'dır. Değilse en büyük B'dir diyorum. Ve en büyüğü iki sayı arasında karşılaştırıp bulduktan sonra üçüncü sayıyla da en büyük değişkenimi karşılaştırmam lazım. Bunun için de diyorum ki eğer C büyükse en büyükte, o zaman da en büyük eşittir C'dir. Bu şekilde mantıksal sorgulamalarımızı yaptıktan sonra ekrana en büyüğü yazdırıyorum. En büyük sayı dedim ve program bu kadar. Şimdi çalıştıralım. Birinci sayıya 9 diyelim, ikinciye 56 diyelim, üçüncüye 23 diyelim. En büyük sayı 56 dedi. Tekrar çalıştıralım. Buna işte 88 diyelim. 77, 66. Gördüğünüz gibi en büyük sayıyı bu şekilde basit if kullanımlarıyla bulabiliyoruz.